Şimdi uygulama ve işlem kısmı eğitim, bilinç ve ehliyet. Potansiyel çevresel etkileri olan çalışanlara eğitim verilmesi gerekmektedir. Nedir bunlar? Potansiyel çevresel etkileri olan çalışanlar. Bir kuruluşun içindeki her bir personel çevreye bir şekilde bir etki, yani firmanın, organizasyonun çevresel etkisi açısından bir şekilde bir etken oluşturmaktadır. Nedir bunlar? Ofisyel anlamda çalışan bir çalışan kaynak tüketmektedir. Nedir kaynak? İşte elektrik kaynağı tüketmektedir, su kaynağı tüketmektedir. Ama bunlar bizim önemsiz boyutumuz olarak, çünkü ilgili iş sağlığı güvenliği çerçevesinde de belli başlı yönetmelikler var. Mesela ofisyel ortamlarda aydınlatma açısından 500 lüks gibi bir değer isteniyor. O yüzden yeterli aydınlatma olmalıdır. Ancak bu personelin oluşturduğu bu etkiyi ortadan kaldırmak adına daha az enerji tüketen aydınlatma aparatlarının kullanılması ve aydınlatma ekipmanlarının kullanılması çevreye yarattıkları etkinin ortadan kaldırılması adına bir aksiyon olabilir. Bu kişilere kullanımla alakalı kendi işleri dışındaki zamanlarda nasıl evlerimizde oluyorsa aydınlatma aparatlarının veya ilgili kullanılan teknolojik ekipmanların veya tüm elektriksel ekipmanların kullanımıyla alakalı bir eğitim verilmelidir. Aynı zamanda bu ofissel personel dışında üretimde çalışan personelle alakalı da tüm ham maddelerden oluşan çevresel etkilerin, prosesin kendisinden dolayı oluşturduğu çevresel etkilerin, nihai ürünün müşteriye sevki için oluşturulan tüm faaliyetlerdeki oluşan çevresel etkilerin ve bunların yarattıklarının aşağı çekilmesi adına ilgili sistem kurulduktan sonra ilgili sistemle alakalı ve kişilerin uygulamalarıyla alakalı eğitim verilmesinden bahsediyor bize standart. Bu iç ve dış eğitim ihtiyaçları tamamıyla ilgili yönetim temsilcisi çerçevesinde planlanması, organize edilmesi ve uygulanması gerekmektedir. Çevreye etkisi olabilecek personel için eğitim, tecrübe ve uzmanlık yine bizim eğitim, bilinç ve ehliyet maddemizin içindedir. İlgili kişilerin tecrübe seviyelerinin artırılması, uzmanlık branşlarına göre ilgili kısımlarda çalıştırılması da önemli derecede bir etkiyi ortadan kaldıran maddedir. Tüm personel için ilgili çevre yönetim sistemi, çevre politikası, sorumluluklar ve prosedürlerle ilgili de eğitimlerin verilmesi. Yani kişilerin ne zaman, nerede, nasıl, ne ile, kimin bir işi yapacağının tanımlandığı prosedürlerin, kişilere eğitim prosedürlerinin anlatılması ve kişilere aktarılması yine eğitim kapsamında değerlendirilmesi gereken hususlardır. Bir başka maddemiz ise iletişim maddesidir.
İç iletişim sağlamak ve dış iletişim yürütmek için prosedürler geliştirmek gerekmektedir. İç iletişim, dış iletişim, şikayetlere cevap vermek üzerine toplum, çevre teşkilatları, müşteri ve tedarikçi ve taşeronların bilinçlendirilmesi ve onlarla yapılan faaliyetlerin, lisans, izin, raporlama ve olaylar gibi faaliyetlerde tamamı bizim iletişim maddemizin altında yer almaktadır. Biz iletişim maddesi olarak bu dört ana başlığı kafamızda canlandırmalıyız. Yani ikili iletişim bir etkendir ama ikili iletişim dışında standart bizden tüm lisansların, izinlerin ki nedir bunlar? Mesela tehlikeli atık statüsünde atığı oluşan bir firmanın tehlikeli atıklarının toplaması, tehlikeli atıklarını depolama alanında belli bir müddet boyunca saklaması ki bu atık miktarı, atık durumlarına göre 6 ay ile 1 ton arasında değişmektedir veya olarak her ikisi birden de aktif olarak hayata geçirilebilir. İlgili taşıma lisansı veya bertaraf lisansı olan lisanslı kuruluşlara ve onların araçlarına belli bir lisans sözleşmesi çerçevesinde teslim edilmesi gerekmektedir. Ve bunların raporlarının tutulmasıdır. İşte bu bizim için de iletişim maddelerinden bir tanesidir. İlgili çevre teşkilatları, müşteriler ve tedarikçilerle ve taşeronlarla karşılıklı olarak çevre etkilerinin ortadan kaldırılması veya azaltılması veya negatif etkilerinin ortadan kaldırılması yönelik yapılan faaliyetler de bizim için iletişim maddesi altında değerlendirilmektedir. İçeride veya dışarıda ilgili tüm etkili olduğumuz noktalarda ilgili şikayetlere veya itirazlara cevap verme, bunları değerlendirme ve varsa bunların olumlu tarafları bunları gidermeye yönelik faaliyetler de bizim için iletişim maddesi adı altındadır. Bunların hepsinin nasıl yapılacağı ve nasıl uygulanacağını, hayata nasıl geçirileceğini tanımlamak adına da ilgili prosedürü 14001 standartı bizden talep etmektedir. Çevre yönetim sisteminin dokümantasyonunun oluşturulması, ilgili prosedürlerin acil durum planlarının ve standartların ve diğer yönetim sistemlerinin etkin olarak bu prosedürlerle, bu çevre yönetim sistemiyle bağdaşlaştırılması bizim için önemlidir. Doküman ya da belgenin kontrolü, çevre yönetim sistemi için gerekli olan dokümantasyonu kontrolü için ilgili prosedürle hayata geçirilmektedir. Yani doküman kontrolü prosedürü çevre yönetim sisteminin değişmez maddelerinden bir tanesidir. Okunaklı olmalıdır, kontrollü olmalıdır tüm dokümanlar. Emre amade ve geçerli olmalıdır. Dış kaynaklı dokümanlar yani yasa, yönetmelikler, uygulamalar, rehberler, kanunlar da gene doküman kontrolü çerçevesinde değerlendirilmelidir. Önemli çevresel yönlerle ilgili işlem ve faaliyetlerin belirlenmesi, bu işlem ve faaliyetlerin çevresel etki riskinin minimuma indirilmesi için prosedürlerin geliştirilmesi, uygulama ve işlem 4.4 maddemizin altındaki değerlendirilen bir başka maddedir. Satın alma, satış, tasarım, pazarlama, üretim, bakım, muayene ve deney, kalibrasyon, lojistik, nakliye, depolama, atık işleme gibi faaliyetler bizim Firmalarımızın veya organizasyonlarımızın yaptığı faaliyetlerdir. Bu faaliyetlerin tamamının oluşturduğu çevresel boyutlar ve boyutların oluşturduğu etkiler ve bu etkilerin negatif olan bu etkilerin azaltılmasına yönelik işlemlerdir bizim için önemli olan. Faaliyetleri tespit edilen şartlar altında gerçekleştirilmesi, yol vermesi, olaylar, acil durumlar ve kazalar, ham madde seçimi, taşıma, atık imha, yeni sözleşmeler, yanıcı sıvılar, tehlikeli maddeler, müşterinin temin ettiği ürün gibi faaliyetler bizim için işlem kontrolü altında bahsettiğimiz düzeltici veya faaliyeti yönetici noktalardır. Şimdi 447 maddemiz ise acil hal hazırlığı ve bu hallerde yapılması gereken işler. Acil durumlarda tepki verme ile ilgili prosedürlerin geliştirilmesi ve sürdürülmesi gerekmektedir. 14001 ile alakalı acil durumlardan kastımız normal şartlarda oluşmayan, daha sonra normal durumlar dışında oluşan faaliyetlerin neler olabileceğini tahminlemek, bu faaliyetlerin ortaya çıktığı zaman yapılacak olan uygulamaların önceden hazırlanması, planlanması ve daha sonra da tatbikatlarla bunların hayata geçirilmesidir. Potansiyel kazalar. Potansiyel kazalardan kastımız çevre kazaları. Burada anlaşılması gereken şey, eğitim konumuz ISO 14001 çevre standartı olduğundan dolayı burada anlaşılması gereken şey iş sağlığı güvenliği ile alakalı bir kaza veya personelle alakalı bir kaza değil, tamamıyla çevresel kazalar. Mesela çevresel kazalara örnek ne söyleyebiliriz? Acil durumlar dışındaki çevresel kazalara. Bir atık sahamız var. Atık sahamızı normalde oluşturmamız gereken aslında bir kontrol yapısı var. Ya da atık sahamızı oluşturmamız gereken bir yapı var. Nedir o? Örnek bir atık sahası belli bir açıdaki bir düz zemin üzerine, ağırlıklı olarak beton zemin üzerine, tehlikeli atıkları ve tehlikeli olmayan atıkları atabileceğimiz uygun kaplarda, ki bunlar plastik konteyner olabilir, kimi gelir yağ atığı gibi bir atıksa varil olabilir veya plastik konteyner olabilir. Bu tarzlı ekipmanların içinde yer aldığı, bunların kırılması, delinmesi ve bozulmasına karşı tekrardan içlerinden dökülme veya çevreye saçılma durumunu engellemek adına atık sahasının tabanında oluşturulan yardımcı, koruyucu veya toplayıcı malzemeler, bu atık sahasının sağının, solunun, üstünün, önünün, arkasının kapatılması ve çevredeki diğer faaliyetlerle bu atık sahasının yok olması veya zarar görmesini engelleyici bir noktada atık sahasının oluşturulması gerekiyor.
Nitekim ki bunu oluşturduğumuzu varsayın ama acil bir durumda deprem, sel, yangın gibi fonksiyonda bu çevresel atıkları oluşturduğumuz bu atık sahasının deformasyona uğradığını düşünün. Deformasyona uğradığı zaman içine attığımız tehlikeli atıklarımızın çevreye yayıldığını düşünün. İşte bu çevreye yayılma durumunda bizim ne yapacağımızı planlamak ve organize etmek zorundayız. Hatta mümkünse her acil durum ne olursa olsun oluştuğunda bunların deforme olmayacağı şekilde korunması ve ona göre inşası da mümkün olabilir. Ama her noktada bu mümkün değil. O yüzden acil bir durumda oluşan bir yapıda da bizim nasıl müdahale etmemiz gerektiğini prosedür etmemiz gerekmektedir. Buna göre bu durumlarda nasıl tepki vereceğimiz, nasıl önleyeceğimiz, çevresel riskini nasıl değerlendireceğimiz, eğer etkilerin boyutları yönetmeliklere aykırı bir noktaya geliyorsa ilgili yetkili kurumlara nasıl bildiride yapacağımız, güvenlik teşkilatları ve topluma gerekiyorsa nasıl bilgi vereceğimize kadar bu uygulamaları prosedüre etmeliyiz ve bunları tatbikatlarla güçlendirmeliyiz. Şimdi tipik bir acil hal planlanmasının akış şemasını ilgili slaytta görebilirsiniz. Bir politikanın beyanı vardır çevre politikasının. Amacımız ve hedefimiz vardır. Ön acil hal planlaması yapılır. Biz ön acil hal planlamasını acil hallerin hazırlığı ve eğitim ve tatbikatlarla planlarız, değerlendiririz. Akabinde gözden geçiririz, yaptığımız tatbikat ve eğitim faaliyetlerini gözden geçiririz ve tekrar gerekiyorsa planlarımızı güncelleriz ve tekrar ilgili acil hal hazırlığı ve tatbikatlarla bu döngüyü döndürürüz. Bunları belli bir periyotta yapmalıyız. Periyotlar genellikle yıllık periyotlarda yapılır ama acil durumlarda bir organizasyonun olası bir çevre kazasında çevreye verebileceği etki durumuna göre, yani boyut etki, çevre boyut etki analizindeki belirtmiş olduğu risk durumuna göre bu tatbikatların süresi daha kısa periyotlarda da oluşabilir. Yani bir nükleer enerji santralini düşünürseniz buradaki bir acil durumdaki yakın tarihimizde de dünyanın farklı yerlerinde, Japonya'da bu tarzlı kazalar oldu. Oluşan doğal afetler sonucunda ilgili nükleer enerji santrallerinde kazalar gerçekleşti. Çevresel etkiler geliştirdi ki bu etkilerin hem çevreye hem topluma hem dünyaya verdiği zararlar çok üst seviyedeydi. Bunların gibi, yani bu tarzlı kuruluşlarda bu acil durumlarla alakalı tatbikatlar takdir edersiniz ki yıllık periyotta yapılması çok da istenecek veya çok da kabul edilebilecek bir durum değildir. Bu tarz yapılarda, bu tarz riskli noktalarda acil durum tatbikatları çok daha kısa periyotlarda gerçekleşir. Ama standart bir imalat yapan bir firmada, tehlikeli atığı da çok az çıkan bir firmada ilgili hazırlamış olduğu çevre boyut ve etki analizi çerçevesinde ilgili atıklarının değerlendirilmesi ve ilgili acil durumlardaki kaza risklerinin ortaya çıkarttığı risklerin azaltılmasına yönelik acil durum tatbikatları yıllık periyotta da gerçekleştirilebilir. Kontrol ve düzeltici faaliyetler. Çevre üzerine önemli etkisi olan operasyon ve aktivitelerin ölçülmesi ve izlenmesi için prosedürler oluşturulmalıdır. Yani bizim kontrol ve düzeltici faaliyetten kastımız, yapılan çevre etki ve boyut analizleri çerçevesinde ilgili etkilerin ortadan çıkartılmasına yönelik firmaların, organizasyonların ve kuruluşların ortaya çıkardığı yapıların, işlemlerin, faaliyetlerin izlenmesi ve ölçülmesidir. Konulan performans kriterlerinin izlenmesi ve ölçülmesidir. Yani su tüketimidir, enerji tüketimidir, doğal kaynak tüketimidir. Tehlikeli atık miktarının azaltılmasıdır. Tehlikeli olmayan atık miktarının azaltılmasıdır. Tehlikeli atık miktarının depolanma sürelerinin kısaltılmasıdır. İlgili kuruluşlara geri dönüşüm ve geri kazanım ilgili bertaraf kuruluşlara teslimidir. Bu faaliyetlerle alakalı da uygulanacak yöntemlerin izlenmesi adına bir faaliyetin gerçekleştirilmesi ve bununla alakalı prosedür oluşturulmasıdır. Bu kontrol sistemleri özel ölçümleri de içerebilir, kalibrasyon faaliyetlerini de içerebilir ve bunların tuttuğu kayıtları da içerebilir. Standartın bizden istediği kontrol ve düzeltici faaliyetle alakalı bir prosedür gerçekleştirmektir. 4.5 Kontrol ve düzeltici faaliyet kapsamında 4.5.2 uygunsuzlukların yani riayetsizlik ve riayetsizliklerin düzeltici ve önleyici faaliyetlerin gerçekleştirilmesi maddesi. Uygunsuzlukların tekrarını önlemek için prosedürler oluşturulmalı ve sürdürülmelidir. Temel sebepler çevresel etkilerin aza indirilmesi, düzeltici faaliyetlerin ve prosedürlerdeki değişiklikleri içermektedir. Şimdi uygunsuzluklar nedir? Bir firma çevre yönetim sistemini kurduğu zaman ilgili çevre etkilerini, çevre boyutlarını değerlendirip etkilerini analiz altına aldığı zaman bu etkilerin oluşturduğu nedenleri performans kriterleriyle değerlendirilmesi ve bunları aza indirmeye yönelik faaliyetler yapması zaten sistemin doğası gereği vardı. Daha önceki konularda bahsettik. Yalnız oluşan her durumda prosedürlerin doğasından kaynaklı, yapılan uygulamaların doğasından kaynaklı ilgili hatalar ve eksiklikler çıkarabilir. Yani bizim etkileri aşağı çekmek adına yapmak istediğimiz faaliyetler istediğimiz zaman istediğimiz randımanda gerçekleşmeyebilir. Bunların durumlarını değerlendirdiğimiz zaman hataların olduğunu, sistemin kuruluşunda, sistemin uygulanmasında, sistemi yöneten kişilerin eğitim eksikliklerinde, sistemi yöneten kişilerin tecrübelerine dayalı olarak bazı hatalar çıktığı durumlarda bu hataların nasıl ortadan kaldırılacağı ve nasıl düzeltici faaliyetlerin masaya yatırılacağı ve bunların nasıl değerlendirileceği, bu çıkan hataların kök nedenlerinin, asıl nedenlerinin ne olduğu ve bunların ortadan tamamıyla o sorunu çözecek şekilde nasıl ortadan kaldırılacağıyla alakalı faaliyetlerin tanımlandığı prosedürdür. Biz buna uygunsuzlukların giderilmesi prosedürü, düzeltici önleyici faaliyet prosedürü diye de adlandırabiliriz.
Şimdi oluşan tüm yapılarda bir kayıt mekanizması vardır. Yani bizim atık sahalarında topladığımız atık miktarlarından tutun da bu atık sahalarını topladığımız atıkların ilgili bertaraf, geri dönüşüm ve geri kazanım kuruluşlara teslimi, önemli olmayan, çevresel etkiye önemi olmayan atıkların veya boyutların değerlendirilmesinde tutulan kayıtların tamamının bir kayıt formatında, yani oluşan tüm gerekçelerin bir kayıt formatında tutulması ve bunların ilerleyen dönemde de bu kayıtların analiz edilmesi ve iyileştirilmesi gerekmektedir. Çevre yasaları, şikayetler, eğitim kayıtları, üretim ve muayene kayıtları, bakım kayıtları, kalibrasyon kayıtları, ilgili kaza, olay ve raporları, acil durumlarla alakalı tutulan hazırlıklar olsun, bunların tatbikatları olsun, bunların kayıtları, ilgili iç denetimlerde tutulan kayıtlar veya dış denetimlerde tutulan, yani 14001 sistemini kurduktan sonra belgelendirme faaliyeti yapmak istiyorsak bir belgelendirme kuruluşu, tarafsız ve bağımsız bir belgelendirme kuruluşu tarafından denetime tabi tutulmalıyız. Veya ilgili Çevre Bakanlığı'nın müfettişleri çerçevesinde bir denetime tabi olabiliriz ki birçok kuruluş yönetmelik gereğince il çevrelere veya ilçe çevrelere başvurarak değerlendirme raporu istemektedir il çevreden. ÇED kapsamında olup olmadığıyla alakalı da rapor istemektedir. Ek 1, ek 2'sinde ilgili yönetmeliğin ya da ilgili kapsamın girip girmediğiyle de alakalı bir görüş raporu istemektedir ki bu görüş raporlarını alarak aslında planlama aşamasında hangi etkilerden dolayı çevreyi, hangi boyutlardan dolayı çevreyi etkilediğini de masaya yatırmalıdır. İşte bu tarz çevresel değerlendirmeyle alakalı da tüm kayıtların belli bir süre saklanması, bu kayıtların analiz edilmesi, bu kayıtların çıkan sonuçların iyileştirilmesi adına bu kayıtların belli bir sürelerde saklanması, muhafaza edilmesi ve arşivlenmesi gerekiyor. Bunlarla da alakalı bir prosedürle yazılması gerekmektedir. Şimdi çevre yönetim sisteminin denetiminde ise standarta uygunluk ve doğru ve düzenli uygulamayı tespit etmek üzere periyodik olarak bu çevre yönetim sistemini denetimlerinin yürütülmesiyle ilgili prosedürlerin mevcut olması gerekiyordur. Firmaların ya da organizasyonların kendi içinde yapmış olduğu bu tarzlı faaliyetlere biz iç denetim diyoruz. İç denetimi gerçekleştirmek adına bir iç denetim prosedürünün oluşturulması gerektiğini söylüyor bize standart. Bu iç denetim prosedürü çerçevesinde çevresel etkileri değerlendirdiğimiz noktada ki tüm proseslerimiz, yani ofisyel proseslerimiz, idari proseslerimiz dahil, imalat varsa imalat proseslerimiz, taşıma lojistik proseslerimiz, müşteriye sevk proseslerimiz gibi tüm proseslerdeki oluşan çevresel durumların değerlendirilmesi dışında yapılan faaliyetleri denetlemek adına biz iç denetim faaliyetimizi iç denetçilerle gerçekleştiriyoruz. İç denetçiler, iç denetim eğitimi almış olan tetkikçi dediğimiz kişilerdir. Hiçbir tetkikçi kendi prosesiyle alakalı ilgili maddeyi değerlendiremezler.
Değerlendirme kapsamında bulunurlarsa kendi proseslerine objektif olamazlar. Ama kuruluşlar kendi içlerinde yeter sayıda denetçi bulamadığı noktalarda gözlemci veya o konunun uzmanı olabileceğimiz bir uzman çerçevesinde de ilgili prosesleri değerlendirebilirler. Yani örnek vereyim. Ben satışa bakan bir personelim. İmalatın çevresel etkilerini değerlendirmek istiyorum. Çevre iç denetim açısından da plan çerçevesinde ben görevliyim. Kendi prosesim olmadığı için de imalat prosesini değerlendirebiliyorum. Yalnız imalat prosesinde ham maddenin gelişinden malzemenin depoya veya müşteriye sevki sırasındaki oluşan faaliyetlerle alakalı çok da bir bilgi sahibi değilim. Bu tarz durumlarda bu tetkikçiler dışında kurum planlama ve organizasyon yapısında yanına gene üretime bakan başka bir personeli uzman veya gözlemci olarak tekrardan bulundurabilir. Bu tarz faaliyetler dışında hiçbir prosesin çalışanı tarafından değerlendirilemez. Tarafsız denetçiler tarafından değerlendirilir.